Bayramda ne yapıyorsunuz?
Vallahi daha düşünmedik onu. Bize her gün bayram canım. <laughs>
Biz Çınarcık'a gidiyoruz. İsterseniz siz de gelin. Kamyonun arkasına alırız sizi. <laughs>
Sağ ol. Osman'ın patronu da bizi Şile'ye davet etti ama düşünür.
Şile'ye mi? Nereden çıkardın bunu ya?
Geçen gün uğradı da söyledi ya.
Ha, anladım canım. Evet, Şile'yi düşünüyoruz.
Ya sohbete daldık, filmi kaçırdık.
O bir şey mi? Esas film bizim evde başlayacak şimdi.
Boyun posun devrilsin, görmemiş karı. Beni çatır çatır çatlattı. Ben o karının yanında dünya güzeliyim be!
Öylesin elbet. Hadi yatalım artık. Bağırışıp da çocukları uyandırma.
Sanki çocuklarını düşünen birisin. Sefalet içinde yaşatıyorsun hepimizi.
Biraz daha sabır, güzel karıcığım.
Sabırla ne düzelecek ki be?
Bileti unuttun galiba. Piyango çıkınca sen o görmemiş karıya nispet yapacaksın.
Piyango çıkınca Allah cezanı versin emi. Ulan garanti mi sana çıkacağım manyak herif? Kalk defol, defol gözüm görmesin seni!
Dur. Yahu sabah olacak neredeyse. Bir lokma uyuyalım.
Hayır, git başka yerde uyu. Sana tahammül edemiyorum artık.
Dur etme, vay.
Ulan kalksana, kalk ulan!
Ulan dur. Ha.
Uy.